Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben A V D Danışmanlık'tan Eren Sadullah Yarim. Pazarlama biriminde bir buçuk yıldır çalışıyorum. Ee, bugün yayınımızda birazcık A V D Danışmanlık kimdir, ne yapar, değerlerimiz, tarihçemiz, iş imkanlarımız, kariyer imkanlarımız ve fırsatlarımızdan bahsedeceğiz. Ee, ben arkadaşlarımın da kendini tanıtması için sözü onlara devredeyim.
E, merhabalar, e, ben A V D Danışmanlık'tan Nur Bendemir Kalasakal, işe alım danışmanlığı yapıyorum bir buçuk yıldır. E, buyurun Nil Hanım.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. A V D Danışmanlık bünyesinde iki buçuk yılı aşkın süredir çalışıyorum. Ee, Eren Bey, size sözü devredebilirim.
Teşekkür ederim. Slaytı ilerletebiliriz. Evet, A V D Danışmanlık. Ee, öncelikle A V D Group of Companies'ten ya da A V D Group'tan, A V D Grup şirketlerden bahsedeyim. Biz aslında farklı sektörlerde faaliyetler gösteren bir grup şirketlerin ya da grup şirketler bütününün insan kaynakları ve danışmanlık kısmında faaliyet gösteren bir alt şirketiz. Bunlardan A V D Teknoloji'den öncelikle bahsedebilirim. A V D Teknoloji, kontrol otomasyon alanında endüstriyel çözümler ileten bir teknoloji şirketi. Gest Ölçüm ve Otomasyonsa gaz, enerji, su, bunların iletim ve dağıtımında mühendislik teknoloji ürünleri, çözümleri oluşturan bir mühendislik şirketi. A V D Danışmanlık ise son olarak bütün bu şirketlerin birikimini, tecrübesini, network'ünü bir araya getiren, adaylarla işverenlere profesyonel bir şekilde sunan bir insan kaynakları ve danışmanlık şirketi. Slaytı değiştirebiliriz. Tarihçemiz kısaca şöyle. bin dokuz yüz doksan altı yılında Ahmet Çapar tarafından Çapar İnşaat'ın kurulmasıyla aslında başlıyor A V D Group of Companies. Çapar İnşaat, Osmaniye merkezli olmak üzere anahtar teslim projeler yapan bir gayrimenkul inşaat şirketi. Ardından üç mühendis kardeşim bir araya gelip e, Teknoloji alanında, endüstri alanında iş kurma isteğiyle A V D Teknoloji kuruluyor. Hemen ardından üç yıl sonra Guest Ölçüm ve Otomasyon, ardından tüm bunların birikimini insan kaynakları alanına taşımak için A V D Danışmanlık kuruluyor ve e, hizmet hayatına profesyonel bir şekilde üç yıldır devam ediyor. Diğer slayta geçebiliriz. Peki A V D Danışmanlık olarak biz kimiz, değerlerimiz nedir, bizi biz yapan değerlerimize nasıl anlam veriyoruz? Öncelikle biz insan kaynakları ve danışmanlık alanında çalışan bir şirket olarak ilk önce insan odaklı olmayı önemsiyoruz. İnsana değer vermeyi, insani çalışma şartlarını önceleyen, insanın mutlu olması için iş yapan ve bunu devamlı kendimize ve danışanlarımıza ve adaylarımıza hatırlatan bir şirketiz. Bunun yanı sıra eşitliğe inanıyoruz ve önem veriyoruz. Burada hem cinsiyet eşitliği, hem kariyer gelişimi anlamında fırsat eşitliği, hem de e, çeşitli e, sosyal sorumluluk anlamında, kişisel gelişim alanında, kariyer gelişim alanında eşitliğe önem veriyoruz. Bunun yanı sıra yüzde ellisi otuz yaşın altında olan genç, dinamik, heyecanlı, neşeli bir ekibiz. Böyle olmayı seviyoruz. Esnek olmayı, hızlı olmayı, heyecanlı olmayı, o enerjiyi almayı ve vermeyi çok seviyoruz. Bunun yanı sıra yatay organizasyon yapısıyla ilerliyoruz. Bu şu demek arkadaşlar, burada e, herkes kendi sorumluluk alanında proje bazlı olarak kendi işinin lideri, kendi operasyonunun lideri. Dikey bir hiyerarşi yok. Burada genel müdürümüze de iş atayabiliyoruz. Yeri geldiğinde o bize iş atayabiliyor. İşe alım uzmanlarımıza, pazarlama birimimize, muhasebemize gerektiğinde liderlik ederek süreçlerin yönetilmesini sağlıyoruz. Bu bize aslında hepimizin kendi liderlik okulumuzun öğrencisi ya da yöneticisi olma imkanını sağlıyor. Yani bunu bütünsel bir liderlik olarak düşünebiliriz. Bunu inisiyatif alma, karar alma, geleceğin yöneticilerini yetiştirme metodu olarak düşünebiliriz. Bunun yanı sıra başarıyı ödüllendiriyoruz. Her başarımızı kutlamayı seviyoruz. Başarıların peşinden gitmeyi seviyoruz. Bu bizim için önemli yapı taşlarından biri. Yetkinlik bazlı görev dağılımı yapıyoruz. A V D danışmanlıkta her çalışan, herkes, her birey bir mücevher, kendisinin bir özgül değeri var. Ee, ve insanların, çalışanlarımızın, insan kaynağımızın kendisinin en kıymetli olacağı alanda, en verimli, en üretken, en çok gelişim göstereceği alanda çalışmasına önem veriyoruz.
Son olarak e, doğa olmadan olmaz diyen heyecanlı genç bir ekibiz. Bu anlamda sosyal sorumluluk projelerimiz oluyor. Yıllardır Çekut İşbirliği ile e, fidan dikimi de bulunuyoruz. Fidan bağışçısıyız. Şöyle bir detayımız var. E, birbirimizin önemli günlerinde, mutlu günlerinde, işe girdiğimizde, hatta belki işten ayrılırken, bir çalışanımızın çocuğu olduğunda ya da yerleştirme yaptığımız her çalışan için üç fidan bağışında bulunuyoruz. Bugüne kadar e, yüzlerce başarılı yerleştirme, işe yerleştirme, işe alım sonrasında belki binlerce fidanımız oldu. Güzel bir ormanımız oluştu. E, Çekut İşbirliği'ne ve doğaya olan saygımıza, geri dönüşüme, yeşil çevreye, sürdürülebilirliğe kıymet veriyoruz. Bunun yanı sıra farklı alanlarda sosyal sorumluluk projelerimiz de oluyor. Yeni tasarladığımız şeyler, kurgularımız oluyor. Ee, belki de bunları hep beraber göreceğiz. Şunu da ekleyebilirim. Arka planda birazcık silik bir yazıyla feed forward yazısı var. Bu bizim devamlı kullandığımız bir mottomuz. Aslında tüm bunların, bu saydığımız değerlerin toplamı olarak feed forward diyoruz. Geleceği besle, ileriye dönük ol, geleceğe yatırım yap diyoruz. Hepimizin aslında iş yaparken, itinalı bir şekilde iş yaparken, özenli bir şekilde iş yaparken bir kenara, aklının bir kenarında bulunan şey bu. Geleceğe yatırım yapmak. Devamlı geleceğe dönük olmak. Bir sonraki slayta geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar, bir danışmanlık şirketinde çalışmakla danışmanlık şirketi ile beraber çalışmak farklı şeyler. Burada e, çok farklı sektörlerden çalışanlarımız, danışanlarımız olabiliyor. Bir de bizim kendi danışanlarımız olabiliyor. Bir kafa karışıklığına yol açabiliyor bu durum. Ben müsaadenizle A V D danışmanlıkta çalışmak ne demek? Öncelikle bunu açıklayayım. A V D danışmanlıkta çalışmak, insan kaynakları ve danışmanlık alanında profesyonel bir şekilde değer üretmek, içerik üretmek, hizmet üretmek anlamına geliyor. Yani A V D danışmanlıkta çalışmak istiyorsanız eğer muhtemelen insan kaynakları, finans, muhasebe, yöneticilik ya da e, satış pazarlama gibi alanlarda kariyer hedefiniz olduğunu varsayıyorum. Fakat bir de bizim öz kadromuzda olmayan fakat bizimle çalışan hem danışmanlar hem de adaylar var. O tarafsa A V D danışmanlık ile çalışmak ya da A V D danışmanlıkla beraber çalışmak anlamına geliyor. Bu kısmı açıklaması için de sözü Nurben Hanım'a devrediyorum.
Teşekkür ederim. Ee, tekrardan merhabalar. Ben A V D danışmanlığın insan kaynaklarında nasıl, e, hangi, e, kaslarımız güçlü, nerelerde, e, biz aktifiz, bunlardan bahsetmek istiyorum. Üç firmamızın, yani aslında bir grup firmasına bağlı dört farklı firma olduğundan zaten Eren Bey bahsetmiş oldu. Danışmanlık tarafı yalnızca insan kaynakları alanında e, hizmet vermekte. Biz seçme yerleş, birinci olarak seçme yerleştirme hizmetlerimiz var. İkinci olarak firmalara memnuniyet anketleri, maaş scalingleri yapmaktayız. Aynı zamanda Nil Hanım'ın da bahsedeceği eğitim tarafımız olacak. E, işe alım tarafında iki çeşit istihdam modelimiz var bizim. Adaylarımız için, sizler için. Ee, bir tanesinde seçme yerleştirme hizmeti, diğeri ise outsourcing. Ee, seçme yerleştirme hizmetinde aslında sizleri biz e, iyi bir şekilde tanıyıp en uygun olduğunuz, e, kültür anlamında o işe, o kuruma en iyi bir şekilde fit olabileceğiniz nere varsa sizi oraya yönlendiriyoruz. Bunun için e, ba- öncelikle başvuru tarama yapıyoruz. Bazen e, firma başvurunuzu taradığımızda C V'nizi yönlendireceğimiz firmanın e, biraz daha ilgisini çekebilecek hale getiriyoruz. Burada genç arkadaşlarımıza özellikle C V hazırlama, LinkedIn profilleri oluşturma e, anlamında destek sağlamaya çalışıyoruz. E, başvuru taramalarının ardından sizlerle bir online mülakat gerçekleştiriyoruz. E, gerekli görülen durumlarda farklı study case'ler atamaları yapıyoruz, role play'ler yapıyoruz. E, sonunda da yüz yüze tanışma gerçekleştirip teklif aşamasına geçiyoruz. Burada e, insan kaynakları seçme ve yerleştirme hizmeti yaparak yaparken siz direkt firmanın bize sunmuş olduğu belirli kriterler var. Sizin uymuş olduğunuz firmayı sizi aslında bir köprü, e, arada bir köprü olarak sizi buluşturuyoruz. Ee, bazen firmaların aslında işe alım tarafları çok uzun sürebiliyor. Meşakkatli yollardan geçebiliyoruz. Bunu hepimiz e, yaşadık, yaşamaya da devam edeceğiz. A V D danışmanlık tam da bu konuyla ilgili e, bize bir çeviklik kazandırıyor. Biz sizin örneğin e, A firmasının sekiz aşamalı bir, e, üç ay süren sekiz aşamalı bir istihdam sürecinin olduğunu düşünelim. A firması bizimle birlikte e, siz bu yola girdiğinizde bu üç hafta çok daha kısa e, bir kısa bir süreye indirgenmiş oluyor. Aynı zamanda e, biz headhunting'de yaptığımız için daha doğru bir şekilde nokta atışı yaparken e, direkt sizin mutlu olabileceğiniz, kendinizin en iyi versiyonunu gerçekleştirebileceğiniz bir iş ortamında istihdamınızı sağlayabiliyoruz. Bu şekilde hem firma memnun kalıyor hem de sizler kariyer gelişiminizi aslında zaten istediğiniz gibi yönetmiş oluyorsunuz. Bu anlamda da süreç içerisinde bizle e, birliktelik kuran hiçbir adayımızla bağlantımızı kesmiyoruz. Bugün burada sizlerle de Aynı şekilde bir bağ kurduk. E, kariyer et A V D C G mailinden bizlere ulaşarak istediğiniz zaman kariyerinizle ilgili danışmanlık alabilirsiniz. C V'nizi değerlendirmemizi isteyebilirsiniz. E, veya farklı sormak istediğiniz mevzuat anlamında, özlük anlamında kafanızı karıştıran, ben iş hayatına gireceğim ya da bana bir sözleşme geldi ama bunun bu kısmını da çok fazla anlayamadım dediğiniz ne varsa sorup yardımcı olmaktan biz keyif alırız. Özellikle, e, yeni mezun arkadaşlarımızın, genç arkadaşlarımızın istihdamına katkı sağlamak bizim için aslında bir sosyal sorumluluk. E, keyifle sizlere destek oluruz. E, birazcık şeyden bahsetmek istiyorum. Outsource, e, işe alımdan bahsetmek istiyorum. Burada neler yapıyoruz? E, örneğin bir firma, firmalar şu anda kaynakların tamamını kendileri, e, iç insan kaynaklarından, e, tedarik etmek yerine yaklaşık yüzde otuzunu danışmanlık firmalarından almayı tercih ediyorlar. O söz konusu danışmanlık firması da bizler gibi, e, seçme yerleştirme hizmetleri veren danışmanlık firması oluyor. E, outsource çalışmada sizlerin özlük hakları, bordroları bizde oluyor. Yaptığınız işin neticesi, sizlerin, e, ortaya koyduğu katma değer ise, e, firmaya bağlı oluyor. Örneğin biz bu şekilde Türk Hava Yolları'yla, e, Koç Dijital'le, E P H'la çalışmaktayız. Seçme ve yerleştirme hizmeti olarak Yıldız Holding'le, Kervan Gıda'yla, e, şu anda yeni bir şekilde Aselsan'la çalışmaktayız. E, süreçlerimiz bu şekilde ilerliyor. İç kaynak dış kaynak ayırmaksızın zaten, e, aslında biz, e, enerjik bir şekilde, çevik bir şekilde birlikte, e, güzel bir çalışma ortamına sahibiz diyebilirim. E, bunun dışında insan kaynakları alanında yine, e, eğitim tarafımız gerçekten çok kuvvetli. Dış kaynak, iç kaynak, e, kişilerin, adaylarımızın, çalışanlarımızın kariyer gelişimini sürdürülebilir bir şekilde iyileştirmeye yönelik eğitimler aldırıyoruz kendileri, e, çalıştıkları departman özelinde. Eğitime girmişken de ben sözü Nil Hanım'a bırakmak istiyorum. Herhangi bir şekilde soru sormak isterseniz A V D C G'den kariyer et A V D C G mailimiz sizler için hazır durumda.
Teşekkür ediyorum Nurbe Hanım. Arkadaşlar herkese merhabalar. E, referanslarımızla geçiyorum ve e, eğitim tarafı ile alakalı e, bugün sizlere bilgi vermek istiyorum. E, A V D danışmanlık olarak aslında burada dört ana başlığımız var ve daha birçok başlık var ama öncelikli olarak bugün en çok odaklanacağımız iki konu var sunumumda: yaz staj programları ve yazılım kampları. E, öncesinde koçluk hizmetlerinden bahsetmek istiyorum. Biz A V D danışmanlık olarak hem kurum içerisinde hem kurum dışında e, özellikle çalışanlarımızın, adaylarımızın e, burada potansiyellerini geliştirmek adına Koçluk hizmetleri veriyoruz. Bunun içerisinde yönetici koçluğu da var. Aynı şekilde e, işe alım tarafında kariyer danışmanlığımız da var ve aynı zamanda nefes koçluğu da içeriğin içerisinde. E, ikincil olarak da kurumsal eğitimler. E, kurumsal eğitimlere bakıldığı zaman çok geniş bir aslında perspektifimiz var. Teknik eğitimler e, ve ziyadesiyle aynı zamanda bunun içerisinde e, liderlik programlarını yürütüyoruz. Liderlik programları dışında iletişim, takım yönetimi e, ve e, koçluk hizmetleriyle alakalı birçok ana başlığımız var. Ve kısaca sizden aslında en çok e, yaz staj programları hakkında bilgi vermek istiyorum üçüncü olarak da. Bizim şu anda hali hazırda en fazla e, faaliyet gösterdiğimiz şu an yaz staj programımızda geçen seneki fotoğraflarımızı, üç tane fotoğrafımızı görebilirsiniz. E, bu sene de inşallah Ağustos ayında yaz staj programımızı başlatıyoruz. E, bu programımızda Feed Forward Talent Program dedik. E, Eren Bey'in de az önce bahsetmiş olduğu gibi arkadaşlarımızı ileriye yönelik aslında nasıl besleyebiliriz, nasıl katkı sağlayabiliriz ve iş yaşamına nasıl ayak uydurmalarında e, biz e, burada kolaylaştırabiliriz e, sorusunda de, destek veriyoruz. E, burada bizim bu staj programımızda arkadaşlarımız hem staj deneyimi sağlayıp aynı zamanda da farklı kurumlardan, e, sektörde uzman kişilerden ve farklı çalışan e, birçok, çünkü network'ümüz zengin olduğu için e, hem teknik hem de kurumsal eğitimlerini aldığı bir platformda bu arkadaşlarımıza eğitim desteği sağlıyoruz. E, bu programımızda hem arkadaşlarımıza bir e, proje atıyoruz ve bu proje e, içerisinde bir mentor desteği sağlıyoruz. Bizim geçen seneki programımızda arkadaşlarımız bizimle beraber bir projelerini gerçekleştirdiler. Mentor desteğiyle e, aynı zamanda da programın sonunda da bize e, güzel bir şekilde sunumlarını gerçekleştirdiler. Burada bu programda aslında e, birçok staj programından farklı olarak firma ziyaretleri sağladık. E, saha ziyaretlerinden İSKİ'yi su arıtma tesisini gezdik geçen sene. E, A B B Elektrik'te otomasyon tarafında arkadaşlarımızla bu birimi e, tanıma ve aynı zamanda oradaki müdür seviyesindeki e, kişilerle birebir tanışma imkanı edindik. Ve e, son olarak da Türkiye Türk Hava Yolları Teknoloji'de e, yazılım tarafında, daha doğrusu Data Science tarafında arkadaşlarımızın birebir görüşebileceği kişilerle hem teknik hem şirket içerisindeki kurumsal yapıyı görebilme fırsatı bulduk. Burada arkadaşlarımız da nasıl kazanımlar oldu derseniz, bir arkadaşımız Türk Hava Yolları'nda part-time çalışmaya başladı. Bu ekipteki bir arkadaşımız A V D bünyesinde şu anda satış departmanımızda işe başladı. Ve diğer katılımcılarla da ben birçok konuda şu anda LinkedIn'de vesaire veya mesaj yoluyla farklı firmalarda çalıştıklarını gö- görüyorum ve haberlerini alıyorum. Bu programımızda benzer bir programı da yazılım başlığıyla Ağustos ayında gerçekleştireceğiz. Sadece Feed Forward Talent mi yapıyoruz? Hayır. Aslında satış departmanımızın da bu programı gerçekleştiriyoruz. Staj programımızı yine aynı şekilde e, bu hafta itibariyle başlattık. Bu program içerisinde de bizim haftalık olarak projeler geliştirdiğimiz, e, arkadaşlarla beyin fırtınası yaptığımız ve birebir departman müdürümüzün mentor desteğiyle beraber arkadaşlarımıza aslında e, gelişimlerine katkı sağladığımız bir staj programı. Bu arada arkadaşlar e, program için e, özgeçmişlerinizi paylaşabilirsiniz. Sadece Ağustos ayı için genel itibariyle bir asil listemiz belirlendi ama her türlü e, özgeçmişinizi programlarda değerlendirmek üzere e, bize ulaştırabilirsiniz. Ve diğer başlığımız aslında yazılım kampı. Staj programının haricinde şu anda aktif olarak en çok arkadaşlarım, ekibim olarak çalıştığımız ve İ K danışmanlarımızın da birebir şu anda mülakat sürecinde olduğu yazılım programımızı yürütüyoruz. Ee, ne amaçlıyoruz? Biz genç yeteneklerimizi işverenlerle buluşturmak istiyoruz. Peki bunu e, nasıl yapıyoruz derseniz aslında buradaki oryantasyon sürecini nasıl kolaylaştıracağımıza bakıyoruz ve bu arkadaşlarımızın yazılım alanında eğitim alması değil şartımız. Bizim için öncelikli olan bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi, endüstri mühendisi olmayan farklı alandan ama belki de eğitim imkanı, e, imkanına sahip olmayan ya da bu konuda eğitim almak isteyen kişilere fırsat tanımak için burada aslında vesile ve rol almış oluyoruz. Ee, yazılım kamplarımızda geçen sene ve bu sene ya da bundan yıllar, yıllardır aslında bu konuda biz faaliyet gösteriyoruz. Ee, bunlardan bir tanesi biz aslında hem kulüp hem dernek hem birçok üniversite ve kariyer etkinliklerinde yer aldığımız için e, kaslarımız çok güçlü ve ekip olarak buna genel müdürümüz dahil e, hali hazırda sürekli gençlerle temas içindeyiz. Ve gençlerle temas içinde olmamız aslında doğru cevheri bulmamıza katkı sağlıyor. Ve burada hem e, dernek sayesinde, dernekler vasıtasıyla hem birçok Bilişim İnovasyon Derneği ile Boğaziçi e, Mezunlar Derneği birçok dernekle ve aynı şekilde biz A V D olarak birçok kamplar düzenledik. Bunlardan bir tanesi Bankalar Arası Kart Merkezi'nde bizim kampımızdı. Burada birkaç tane fotoğrafı gö- görebilirsiniz. Bankalar Arası Kart Merkezi'nde yaklaşık iki ay süren bir yazılım kampı düzenledik. Burada da arkadaşlarımız hem Bankalar Arası Kart Merkezi bünyesinde hem de farklı firmalarda e, işe başlangıç deneyimi sağlamış oldular ve büyük bir fırsat sağlamış oldular. E, bununla beraber genel programımızın çizelgesinden biraz bahsetmek istiyorum. Şu an biz aslında hali hazırda güncel olarak bir programımızı yürütüyoruz. Genel yapıdan bahsettikten sonra da programdan bahsediyor olacağım. İlk aşamada duyuru sürecimiz başlıyor. Ee, biz H R P I C e, sistemi üzerinden, A V D'nin sosyal medyası, Instagram ve LinkedIn üzerinden ilanımızı yayınlıyoruz. İlanımızın yayınlanmasının ardından bizim aslında öncelikli olarak kriterlere uygun arkadaşlarımıza bir e, sınav ataması gerçekleşiyor. Tabii ki bu şirketle yaptığımız toplantılar neticesinde uygun kriterlere ile birlikte arkadaşlarımızı sınav ataması yaptıktan sonra ön mülakat aşamasını alıyoruz. Ön mülakatta telefonla yapıldıktan sonra da online olarak e, karşılıklı e, mülakatımızı gerçekleştiriyoruz ve olumlu olan, e, yüz yüze olan mülakatımızın sonrasında da e, adaylarımıza e, teklif sürecine başlıyoruz. Ve teklif sürecinin ardından da aslında bizim online eğitim ders dönemi dediğimiz kısım başlamış oluyor. Online eğitimimiz yaklaşık bir ay sürüyor ve bir ayın sonunda bir sınav gerçekleşiyor, değerlendirme süreci gerçekleşiyor ve ardından da yüz yüze eğitimimiz ve yüz yüze eğitimimizin ardından e, bir değerlendirme süreci ve sonrasında bir proje dönemi oluyor. E, zamanımızı çok e, etkin kullanmak adına biraz bu kısmı hızlı geçeceğim. Bizim şu anda hali hazırda e, Train and Work kampımızı yürütüyoruz. Sol taraftaki fotoğrafımız Kuveyt Türk'ün bahçesinde geçen hafta bahar şenliklerinde çekilen bir fotoğrafımız. E, burada eğitim sırasında arkadaşlarımızdan bir kare. Sağ taraftaki de yine sınıf ortamındaki fotoğrafımız. Şu an arkadaşlarımız derin uzmanlaşma aşamasındalar. Sonrasında proje dönemine geçecekler ve arkadaşlarımız mezun olacaklar. Ve şu anda da ikinci kampımız, yani Train and Work yaz dönem kampımızı e, mülakatlarına başladık. Ağustos ayında da Train and Work'ün yaz dönemi kampımız başlıyor. Hangi eğitimler var derseniz genel birkaç e, aslında liste olarak bu slaytta görebilirsiniz. Ben teker teker hepsinin ismini e, söylemeyeceğim. Tabii ki siz de buradan takip edebilirsiniz. Ama buradaki e, vermek istediğimiz mesaj şu: sadece teknik eğitimler değil, kişiyi profesyonel hayata yumuşak geçiş sağlaması için aynı zamanda da yetkinlik bazlı eğitimler de oluyor. Bunun içerisinde iletişim, geri bildirim, zaman yönetimi, stres gibi eğitimler de var. Ve bizim güncel olan ilanımızı paylaşmak istiyorum sizinle. Train and Work yaz dönemi kampı. Bu kampımızda şu anda başvuru yapabilirsiniz H R P I C linki üzerinden. Ve bu link üzerinden yap, yapmış olduğunuz başvuruda aslında hangi kriterlerimiz var kısaca bahsedeyim. Siz de metinden takip edebilirsiniz e, burada ilan metnimizden. Ve e, şu anda şöyle genel kriterlerimiz, genel kriterlerimizi ben ifade etmeyeyim isterseniz çünkü zamanımızı aşmış olmayalım. Bir taraftan da başkaları e, şöyle sunumumuzu yavaş yavaş toparlamak için e, çok kısa şöyle ifade edeyim. E, linkimize başvuru yaparak burada bilgisayar mühendisliği, matematik, endüstri mühendisliği dışında, haricinde e, birçok mühendislik bölümünden ya da aynı şekilde tıp fakültesi öğrencisi de aynı şekilde şu an birinci e, kampımızda yer alıyor ya da birçok fen edebiyat bölümü öğretmenlik mezunu olabilir. Mezun öğrencilerimizi şu anda linkimize ve programımıza bekliyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hızlıca böyle toparladım. Herhangi sorunuz varsa yanıtlandırabiliriz biz.
Ee, sorulardan biri sanıyorum e, C V'lerle ilgiliydi. Bizim YouTube'da bir e, doğru C V nasıl hazırlanır videomuz var. E, İş alım danışmanı Ayşegül Pektaş Doğru tarafından e, çekilmiş olan. O videoyu izleyebilirsiniz. Yine de sorularınız olursa e, mail adresimize e, C V'nizi gönderebilirsiniz. Birlikte bir değerlendiririz. Şirket kültürünüz hakkında bilgi verebilir misiniz diye bir e, soru vardı. Şirketinizde en çok hoşunuza giden şey nedir? E, açıkçası bizim, benim en çok hoşuma giden şey burada e, kendine şey tersine mentörlük olması. E, yöneticilerimiz bize ciddi anlamda bir e, mentörlük desteği sağlıyorlar. Tecrübelerini, bilgi birikimlerini bize aktarıyorlar. Ama aynı zamanda da e, yeni fikirlere her zaman açıklar. E, burada hiç kimsenin düşüncesi diğerinden daha az veya daha çok değerli değil. Hepimizin düşüncesine ciddi anlamda kıymet veriyorlar. E, bu benim bu şirkette en çok hoşuma giden şeylerden biri açıkçası. E, kültürümüzde aslında değerlerimiz tarafında e, Eren Bey bahsetmişti.
Hı hı.
E, biz insanı odak, insan odaklı, insana değer veren bir yapımız var. Bu anlamda mümkün olduğu kadar e, kimsenin incinmediği, aynı zamanda adaletli bir şekilde işlerimizi yürüttüğümüz bir kültüre sahibiz.
Teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Teşekkür ederiz.
E, farklı
Görüşmek üzere.
yanıtlandırabiliriz chat üzerinden.
Sorular